شهد الله أنه لا إله إلا هو الملائكة وهو الملائكة المقائمة بالقسط لا إله إلا هو العزيز الحكيم صدق الله العظيم سبحان ربك رب العزة عما يصفون Ve <laughs> selamun alel <murselin. Gülüyor> rabbil El Abi şimdi damat bitti, serbestleşti. İsterdiği gibi konuşalım. Gel şey hele ya. İsmin nedir? İbrahim Aksel. İbrahim. Yaş kaç İbrahim? Yaş 23. Askerliğini yaptın geldi. Yaptım. Nişanlı mi gittin askere? Evet. İsmi ne? Ablanın? Zuhal. Zuhal abla kaç yaşında? 20. Ne zaman tanıştınız? Var? 4 sene oldu. 16 yaşındaydı. Evet. Seninle lise önlerinde mi dolaşıyordun? Hayır. <laughs> Hayır. Koca başlarında bekliyordum. Sana <laughs> ...mahallede köpek kovalarken... ayarladım. ...köpek kovalarken nasıl yani? Işte kız tavlamaya kalkarken... ...bu dek geldi nasip kısmet buymuş. Sen böyle çıktın yola yani? Sokağa evet. bir attı kendini, ben evet. bir kız tavlayayım. Evet, kan, kanımızın kaynadığı zaman. Onu anladık, köpek niye kovalıyor? Bizim buranın... El boşluğu. El boşluğu olan çocuk, çocuk genç... Hepimiz köpek, kedi, kuş. hep hepsi var. Köpeği kovalıyorsun, yakalayınca ne yapacaksın yani? boğuşturacağız. Köpek boğuşturacağız. <laughs> evet. <Üzerine> bak ya. <laughs> Onun için evlilik kutsal bir müessese. <laughs> İnsanı sokaktan, itten, uğursuzdan, köpekten kurtarıyor. <laughs> Evlendiğin zaman ne köpek kovalıyor, ne bir şey kovalıyor bundan sonra. <laughs> Şimdi öyle bir attın. <laughs> Madem kız tavlamaya çıkıyorsun, daha ne Hayır, affedersin şey evleniyorsun ya. Bu şimdi bekarlık olsa herkes bekar kalırdı. Herkes evleniyor. Biz Yok, de evleniyoruz. Evleneceksin. Hani böyle tam böyle çıkmışın tavlayacağım, mavlayacağım ayağına. Gördüğün ilk ablaya yanmışın evleniyorsun. Koşum ya bu nasıl kısta ki bu? Nasıl tipim? kısmet? Sen direkt evlenme baksadıyla çıkmışsın. Evet. da abi ya. Dört sene ya. Evet. Bugün inşallah dünya evine gireceksin. Evet, inşallah. Ondan önceki bu güvey kondurma bu mudur? Evet. Dünya evine girmeden önceki son aktivite. Evet. Peki bunu Allah korusun kaptıraydın ne olurdu? O sadıçların sorumluluğuydu. Evet, <laughs> Senin sorunun <laughs> değil. Hayır. Olur mu ya? Sen ne o zaman kendini boğdurtmaya kalkıyorsun? E şimdi öyle. alan kişi ne isterse onu yapmak zorunda sadıç. Geride getiremezse ben de giremem diye. Sadıç isteğini getiremezse <laughs> ben de geride giremem. Atkıyı kaptırdın. Evet. Bir şey istediler sadıçtan. Sadıç onu yerine getiremedi. Sen dünya evine giremiyor musun? Hayır. Niye? Kime ne? İstekler yerine gelmez. İstekler var. yerine gelmez. Çorabını alsan gene giremiyor. Buyur. Ya... Çorabını alsan gene giremiyor. Damadın <laughs> çorabını evet, bir alsan. bir atlı değil ya. yani. Çorap, kravat ne dek gelirse yani onu aldın mı? Ayak basın. Hiç eksiksiz olmayacak. Hadi arkadaşlar hadi. Hadi. Hadi bakalım. Hadi bakalım. Hadi sen Hı ne vuruyorsun abi? Abi ona vurur, ona vurur, ona vurur. Kusura bakma ya. E hadi kahveye biz de. He hadi iş bitti de. Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.